Çok güldüm ya.
Ya sorma oğlum, lavuk sırf beni çekiyor.
Bir de kuzenlerle izliyoruz.
Ben farkında değilim ki.
Açıyı düzelsenize.
Bak hala daha farkında değilim.
Açıyı düzelsenize.
Bu abi diyor pişik mi olmuş?
Açıyı düzeltsene.
Ya oğlum geçen bize düzeltirdin, hepsi yanlışmış. Vallahi kanka şu an ben kendimi görüyorum.
Sen nereye görüyorsun şu an? Nereden görüyorsun ama?
Yani bak böyleyken kafam bu kadar aşağıda. Nasıl bir tarif oldu bu anlamadım ki.
Abi şu an iyi.
İyi mi?
Bak yere, ayağına bak bir saniye, ayağına bak.
Ayağına bakalım.
Ayağına bak, ayağına. Oğlum dursana, senin ayaklarının ayağını böyle yap.
Sen bizi
Çok az görünüyor ayağın. Tamam.
Aşağı bakarken bizi göstermiyor
Ama bu sefer biz şey dışarıyı göremezsin. Öyle oynamazsın. Dur. Tam böyle iyi ya. Başka birine de baktır.
Abi bu ne yapıyor?
Neyi? Dışarıda kimse yok mu?
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Kale arkasına at o zaman.
İyi dediler ama.
Az geri git. Daha aşağı. Yukarıyı çok alıyor. Aynen. İyi böyle bence.
Albinizm ne ayak?
Şu düz
Albinizm ne ayak? Nerenin kazası mesela bu?
şuraya doğru.
Nerenin kazası mesela bu?
Buraya bak, bana bakma. Aynen. İyi. Ama bu bozulacak ya <laughs> 2 dakika sonra. Şimdi iyice sıkalım bari.
Aynen kafasına top gelecek.
Geçen siz başlamışsınız değil mi?
Siz başladınız ya.
Hayır, biz başladık.
Ben başladım.
Siz başladınız. Geçen hafta herkes başlamış oldu. Oğlum bu çocuk topçu mu? Bu çocuk hayatında top oynadı mı?
Bu abi biri mi?
Ayhan Bey buraya gelmeniz lazım.
Helal. Emre.
Düzgün.
Kayıyor gibi ya.
Yok. Yani şu an gözle görülür bir kayma yok.
Şş, şş. Bitti. Yasin. Yasin. Orta. Hey.
Tek tek tek. Bir daha Gökhan. Canik, Canik. Düz. Düzgün mü?
Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar.
Yanıyorlar varanda. Helal. Helal. Güzel.
Var.
Bas. Sok ayağını. Devam et. Bir daha. Bir daha hızlı.
Bravo. Olma kal, olma. Oğlum gitme, öndüre gitme.
Sık sık. Yasin aç aç. Helal Selim. Ben vuramam.
Ben yapamam.
Bravo Yunus.
Aç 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 Selim'le. Gökhan.
Amına koyayım Gökhan'a bak.
Kaleci kalesini terk etti. Yapıştır.
Bravo, bravo, bravo.
Bir daha bir daha.
Bravo, bravo. Harika.
Gökhan'la, Gökhan'la. Gökhan. Doğan. Canikli ile. Gökhan var.
Rahat bırakma, bas kanka.
Merhabalar.
Arkanda Kadir, aç gel. Buradayım. Bravo, bravo.
Abi gerek yok be.
Tamam, tamam. Bravo oyuncu, bravo.
Başladı, gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Haydi gidelim.
Aynen çok çıkma, çok çıkma. Nefessiz kalacağım. Pardon. Bravo Umut.
Selim.
Bu son zamanlarda pasif.
Gördün düzgün mü kamera?
Ne kadar komik.
Ulan tamam. Haydi.
Canikli hemen tık. Helal Canikli be.
Geldim ortaya. Bravo Umut.
Yasin. Selim var, Selim var Gökhan. Selim bir daha Gökhan. Çok güzel. Bir daha iste, bir daha iste, bir daha iste, bir daha iste. Canik.
Kaç kaç abi?
1-0. Bizde.
Bravo. Güzel kontrol. Sende.
Aynen aynen.
Hadi kalk kalk. Kaçırma ya.
Gel Gökhan, gel Gökhan. Bir daha, bir daha varım. Bir daha varım. Helal sana. Cenik yanındayım. Cenik. Gökhan, Gökhan. Çıkmadı ya. Yasin, Yasin Cenik'i ver. Oğlum. Bir tane.
Gelmeniz lazım.
They call me Mr. Lover Lover. They call me Mr. Lover Lover. Yeah, they call me Mr. Bombastic,
Ayhan bak, fark Oğlum gelmen lazım bak, biz burada gol yediyoruz, anlamı yok, anla ya.
Ya amına koyayım azıcık
Helal Yasin. Yasin. Şş. Bir daha. Bir daha. Helal. Şş.
Abi.
Olur olur. Olur.
Bravo.
Ah. Selim.
Bravo, bravo.
Helal helal. Berabere.
Beyler bozmadan devam.
Mercimek. Fazla var mı? Gökhan kaleyle kaleyle. Yasin indir. Güzel sekiyordu.
Siktir lan.
Güzel sekiyordu.
Aa!
Olsun Ayhan olsun.
Ah götüme kramp giriyor.
Çok iyi, çok iyi. Bravo, bravo.
Yusuf kamera düzgün mü? Nereye çekiyor şu an?
Bu lavuk kim amına koyuyor?
Boydan mı alıyor?
Bir boydan foto gelir mi?
Bravo, bravo.
Yasin.
Göklerde kartal gibi.
Arka.
Helal helal. Sorry Ayhan.
I'm sorry ha. I'm sorry got that.
Yasin.
Dur dur ben bir şey yapmadım. Versene. Oğlum versene. Versene.
Şok sana yeter çok çok çok. Yeter de artar şok şok şok.
Helal lan. 3-2.
İyi misin? İyi misin? Ayhan bir şartta var mı?
Şu an düzgün mü?
3-2 değil mi?
Evet.
Değil.
Doing the things that I never would know. Treat me like white tees. Don't get me dirty.
Ortadan inmiyor mu? Yukarıda gibi. Şu aşağı inmiyor mu biraz?
Senin gözüne arpacık mı çıktı?
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya?
Ne olmuş?
İyiyim şu an.
Ne oldu? Yemek yiyip mi gelmiş? <laughs> Yemek yiyip mi gelmiş?
Yok yok ya. Normal. Onun midesi sıkıntılı zaten abi. Bir şey yedim mi yanıyor, bulanıyor.
Özgür Bey. Benim midem.
Bir parça ekmek alabilir.
Özgür Bey, bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Aşevi mi burası? Çık git lan, çık git!
Sen şimdi orayı çekiyorsun. Ayhan tam o ya şimdi. Senin bağırsağını da.
Orayı çekmiyorum ki.
Aşem burası.
Niye çekeyim oğlum? Yapıyorlar işte zaten. Editi kendileri yaptı zaten.
Keseceksin.
Kalksın da ben. Hayır oğlum ayağım.
Bu niye bu kadar minnak?
Tribe girdi.
Merhaba, takip etmeyi unutmayın. Ne oldu lan? Senin ağzını mı verdiler?
Buraları kırpacaksan bir şey söyleyeceğim amına koyayım.
Duruma göre makara bir şey çıkmazsa.
Makara bir şey çıkar, sonrasını bilemem.
Hadi hadi.
O zaman bu hareketi çek.
Albinizm ne ayak? Hangi kazası bu?
Bana bu. Cenikli nasıl goller atıyor ya?
Kim?
Cenikli.
Ayağın dışıyla içiyle her yerine vuruyor.
Haydi beyler. Bizde mi top?
Başlıyoruz. Ayağın nerede? Ayağınla mı?
Hadi takım.
Yazık oldu be.
Teşekkür ederim.
Yusuf yaptı Yusuf'a.
Bravo Furkan.
Unutulur gidersin, kaldırırlar Rafa Silva. Yaraladı beni sözlerin, seni sevmiyorum artık.
Yazık kafana.
Aşağı aşağı. Bravo Yunus. Harikasın Yunus.
Gol artı penaltı seni çekti. Basket. Kırmızı. Bir gol yiyince yaptım.
Gol olsaydı.
Aa vallahi hiç görmedim.
Aa aynısı Ulaş'ta var. Vallahi aynısı Ulaş'ta var. Kadir yaptı. Onu da Kadir yaptı. Yo sana girmedi ya. Koşmaya çalıştı.
Bakayım.
Aynısı.
Hayırlı olsun.
Aynısı.
Bir hafta He?
Düzgün mü? Düzgün mü?
Ama soyunmamış onunki.
Aynen seninki morarır.
Merhaba. Günaydın. Pardon, iyi günler.
Aa vallahi hiç görmedim.
Aa aynısı Ulaş'ta var. Vallahi aynısı Ulaş'ta var. Kadir yaptı. Onu da Kadir yaptı. Yo sana girmedi ya. Koşmaya çalıştı.
Bakayım.
Aynısı.
Hayırlı olsun.
Aynısı.
Bir hafta He?
Düzgün mü? Düzgün mü?
Ama soyunmamış onunki.
Aynen seninki morarır.
Merhaba. Günaydın. Pardon, iyi günler.
Ne?
Ya gol olduktan sonra yapmayın ya.
Gol oldu dedi siz zaten.
Adam bana top alıyor diye bıraktı.
Yok, Cenk sana atmadan önce faul adam vurdu.
Kim dedi? Ben duymadım.
Ben vallahi o yüzden durdum ya.
Hayır, bir şey yok.
Hayır, ben o yüzden durdum.
Yunus faul mü var?
Ya yoksa top alırdım yani.
Kendine vurduysan tamam gol.
5-3.
Abi siz daha mı kalabalıksınız ya?
Cenek'le teksin.
5-2 değil mi?
5-3.
Hayır 5-3 pardon.
Ya sen çok iyi be.
Kadir geldi.
Hey, hey.
Hadi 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 hadi.
Yaptım lan abi.
Ben de var.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Gelişine vur.
Yunus, Yunus.
Vur.
Sana Yunus.
Kapat kapat.
Helal Doğan.
Bravo be. Bravo bravo Umut.
Abi. Çok iyi pas ama ayıkamadı.
Kale bugün var ya harika oldu. Gökhan.
Allah.
Oğlum adamın önünü açmayın lan.
Bas!
Yasin, Yasin, Yasin. Cenik, Cenik. Cenik.
Headshot.
Bir kerecik güler misin?
6-3. Kadir iyi misin? Umut dur Umut. Umut.
Kadir ayağından azar yediği için gol iptal. Beyler Kadir ameliyatlık olduğu için gol iptal.
3 gol mü iptal?
Ameliyatlık olduğu için
4 gol iptal, siz 3-2 öndesiniz.
Kadir'in bir gözü kapalı oynayacak, o yüzden iki golünüzü saymıyoruz. Haydi. Komik olun bütün zaman hepiniz ciddisiniz, hayırdır?
Bence komik.
Yok.
Kanka. Cenik dur dur, faul var, faul var, faul. Ne haber lan osuruk?
Sana ne lan bizim keyfimizden? Osuruk.
Kadir düzgün mü? Gözün iyi mi?
Yok ya, ağrı var.
Tone, tafan kardo. Xterê xirrême.
Kime küfür ediyorsun lan? Kime küfür ediyorsun amcık?
Sınsın dedim ya. Siz devam etmiştiniz.
He.
8-3.
Ne var lan burada? Ne var burada? Ben yıllardır böyle yapıyorsun lan sen. Geç çek bakayım şöyle. Vay vay. Lan astarı da yok lan. Astarı da yok. Köyümü sikeceksin lan sen ha. Köyümü sikeceksin pezevenk.
Yapma amına koyayım. Yakaladım seni.
Kalbinizden.
Bu ne
Hayatımdan sana bir daha
yapıyor? Saat kaç? Saat kaç? Kaç? Kaç?
Allah Allah.
5 dakika geç başladık abi.
Bir geçe başladık.